Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox tatlı oynayacağız. Hemen Roblox tatlımıza girelim arkadaşlar. Tablet düştü. Hemen Roblox tatlımıza girelim arkadaşlar. Gel, hemen girelim. 50 saat bekleyin. Arkadaşlar dedim tablet düştü. Zaten tablet düştü, çok iyi oldu. Çünkü 2 dakikada girdi. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Abuzit'in bacak oyununa gireceğiz. Benim adım Şambulu Tambulu. Şaka arkadaşlar, benim adım Muhammed Uğur. Arkadaşım benim böyle konuşan var. Arkadaşlar benim 3 tane sesli konuşmam var. Birincisi bu. Bu normal sesim. İkincisi şu. Selam. Selam ben Öyküm. Ben de senden hoşlanıyorum. Arkadaşlar öyle dedim ama yani sesimi göstermek. Bu da üçüncü sesim. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi o zaman oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar bugün bırak oyununa girelim. Sabah körü. Sabah körü derken sabah körü değilmiş. 11'e 30 geçiyor. Arkadaşlar ben 11'e 29'u geçiyor aslında. Ben 30 dedim. Çünkü zaten 1 dakika sonra 30 olacak. 30 olacak. Diğerken şoktan 30 olmuş. Arkadaşlar 1 2 3 de oldu.
Şey.